Benimki ne çıktı? Oo, benimki ne çıktı bakayım.
Ne çıktı bakayım?
İyi o. Ya cappuccino olacak. Tamam mı? Ya cappuccino olacak ya da ciğer soğan, soğanlı ciğer çıkacak. Yani normalde cappuccino olması lazım.
Tamam. Cappuccino. Belki cappuccino'dur yani, ben de inanıyorum.
Veya siyah olanı.
Hadi bakalım.
En siyah olanı.
Bir sil bakalım, tadını anlarsın ilk önce.
Evet. Gördüğünüz gibi ya cappuccino olacak ya da ciğer ve soğan olacak içinde.
Hadi bakalım. Ya sen ne kadar şanslı bir adamsın.
Dur ya. Bir şey yok, daha bir şey yok. Cappuccino çıktı.
Ya.
<laughs> Ciğer de çıkmadı, soğan da çıkmadı.
Allah kahretsin be ya.
<laughs> Oh ele hoş.
Ben elime aldım yine, lanet olsun. Ele hoştur, ele hoştur, ele hoştur.
Ya bir de <laughs> dur dur. Ya sonuna çıkarsa ne yapacağım?
Sonradan çıkıyor mu öyle bir şey?
Bilmiyorum ki.
Ne bir oyunun kuralını okuyalım abi.
Ha, şu ana kadar bir şey çıkmadı. Soğan yok, ciğer de yok.